Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün hafif formu ve şık tasarımı ile dikkat çekmeyi başaran Samsung Galaxy A yirmi ikinin tüm detaylarına yakından bakacağız. Dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan tasarım özellikleriyle başlayalım. Tek elle kullanım formuna da çok uygun olan yüz seksen altı gram ağırlığa ve sekiz nokta dört milimetrelik bir inceliğe sahip telefonumuz. İddialı tasarımla eşlik eden ekran özelliklerine baktığımız zaman da oyun, sosyal medyada gezinme ve diğer gerçekleştireceğiniz tüm işlemleri eşsiz hale getiren Super AMOLED ekrana ve bu ekranla beraber doksan hertz ekran yenileme hızına sahip. Bu sayede ekranda da geçirdiğiniz vaktin tadını doyasıya çıkarabiliyorsunuz. Beraberinde seksen üç nokta elli sekiz ekran gövde oranı sayesinde ekranın neredeyse tamamına hakim olmanızı sağlayan özelliklerle geliyor. Tasarımında da dikkat çeken kamera özelliklerine baktığımız zamansa arka tarafa dizilmiş dörtlü kamera sisteminde kırk sekiz megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ana kamerası, sekiz megapiksel değerinde geniş açı kamerası, iki megapiksel değerinde makro kamerası ve son olarak iki megapiksel değerinde bokeh efekti dediğimiz derinlik sensörüne sahip. Bu sayede hem kalabalık fotoğraflarınız hem de yakından çekmek istediğiniz tüm objelerde çok başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. E tabi bir de selfie tarafı var. Selfie tarafında ise f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip on üç megapiksel kamerası sayesinde çok başarılı selfie çekimleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir telefonda beklediğimiz tüm özellikleri karşılamayı başaran Samsung Galaxy A yirmi iki donanım tarafında da kullanıcıları memnun etmeyi başarıyor. dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt arttırılabilir depolama desteğinin yanı sıra MediaTek Helio G seksen işlemcisiyle beraber orta derecedeki oyunlarda istediğiniz performansı vermeyi de başarıyor. Uzun süreler keyifle kullanacağınız telefonunuzda batarya sorunu yaşamamanız da çok önemli. Bu noktada da Samsung çok başarılı bir çözüm gerçekleştirmiş. İnce formuna rağmen cihazımızın içerisine beş bin miliamperlik bir bataryayı sığdırmayı başarmışlar. Ayrıca bu batarya bittiği durumlarda on beş watt hızlı şarj desteğiyle beraber kısa sürelerde yüzde yüz seviyesine ulaşabiliyor. Sona geldiğimizde bahsetmek istediğim özellik de var. Biliyorsunuz artık kablosuz kulaklıklara geçtik ama ondaki şarj problemini yaşamak istemeyen kullanıcılar hala kablolu kulaklık kullanmak istiyor. A yirmi ikide bu sorunu ortadan kaldıran üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi bulunuyor. Ayrıca son zamanlarda birçok kullanıcıların tercihi olan temassız ödeme gibi telefonunuzla yapabileceğiniz birçok işlemi gerçekleştirmenize olanak sağlayan N F C özelliği de Samsung Galaxy A yirmi ikide bulunuyor. Tüm bu özelliklere sahip cihazımızı satın almak veya incelemek isterseniz detaylar kısmındaki açıklama linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.